Bonjour. Herkese merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz bunların tatlılığına.
Arkadaşlar merhaba, bugün bir pet shop'a geldik.
Kutuları var.
Aa, çok güzeller.
Kutuları var. Kediler.
Kediler.
Köpekler.
Evet, köpekler.
Hey.
Ay sen çok güzelsin.
Anne ben turuncuyu çok sevdim.
Anneciğim bak çok güzel. Çok güzel.
Turuncuyu çok sevdim.
Bak oynuyorlar anneciğim.
Turuncu. Allah.
Turuncu mu? Ne o?
Turuncu.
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 Aa, burada da varmış.
Bunlar çok tatlı.
Değil mi? Çok tatlılar. Bak oyun oynuyorlar.
Uyuyorlar. Uyuyorlar evet.
Ne yapıyorlar onlar?
Uyuyorlar.
Kavga mı ediyor onlar?
Uyuyorlar.
Anne bu ne? Allah'ım korusun. Çok korkunç.
<laughs> Çok korkunç. Siyah değil mi? Aa.
Kara gözlü kara şeyler.
Sana bakıyor bak İlkim.
Elime.
Evet.
Ne yapıyor?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya şunun çok tatlı.
Oradakiler mi?
Bak en küçüklüğü de.
Arkadaşlar ben en çok
En çok. Bu ne?
İlkim şuna bak.
Bu ne çok?
O hiç umurunda değil. Şunlar çok küçükler.
Anne bu güzel.
Oyun oynuyorlar anneciğim.
Anne
Baksana.
bana bakmak istiyorlar.
Aa, sana yapıyorlar İlkim. <laughs> Oyun yapıyorlar anneciğim. Yapma, cama vurma. Vurmadın anneciğim, cama vurmadan.
Anne hepsini adı mı?
Anne.
Hı hı.
Kavga ediyorlar.
İlkim şuna bakar mısın?
Hangisi?
Hiç umurunda değil, ikisi yatıyor.
Anne şunlar da kavga etmeye başladılar.
Bak bak şunlara, yaramazlara.
Anne bu tüyleri niye koymuşlar?
Anneciğim onlar oynuyorlar öyle.
O tüyleri niye koymuşlar?
Tüy değil ki onlar, kağıt anneciğim.
Anne öyle şey...
İlkim bakışa bak, sana bakıyor. <laughs>
<laughs> Dili, hani televizyonda görmüştük dili çıktı ya, hani ona benziyor.
Hı hı. Kediler burada usul usul duruyorlar. Yatışa bak.
Anne senin
Şuna bak.
Kuyruğu.
kedilerden alerjin var.
Aa, burada da var.
Anne senin kedilerden alerjin var.
Efendim? Yo, benim alerjim yok anneciğim.
Alerjin yok.
Ben korkuyorum birazcık o kadar.
Hadi içeri girelim anne.
Ama İlkim hiç korkmuyor. Çok istiyor eve.
Ya su en çok bayıldım.
En çok ben turuncuyu sevdim.
Evet arkadaşlar, biz burayı gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik size hoşça kalın diyoruz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
En çok ben
Görüşürüz.
içerisine gireriz.